Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve
Pardon. Pardon. Ben varım.
yanımda Emir var ve bana görevler verecek. İlk challenge videom. Hadi ilk görev nedir?
Kanka video bölündüğü için sana diyorum. Şimdi aldım bakalım senin şey neymiş?
Neymiş?
Sen bir şans sen. Sen al ya.
Penny.
Sen bunu al, bunu al.
Gerçekten işe yarar.
Ha?
Müthiş bir şey. Gerçekten.
Sen bunu al.
Ha, bunu alayım.
Sen bunu al.
Ne dedin alıcım? Yani o kadını buldun mu?
Ne yapayım?
Kraliçenin aradığı kolyeyi elinde bulunduran kadını buluyorsun. Dostunu istersen şahsen
Şimdi ben de Colt'la. Şimdi görevi ne biliyor musun Kar'la?
Evet.
Kar ile
parasını verecektir hala.
Kar ile
3 kill al. Ya da 5 kill.
hayır kanka. 5 kilo alırsan en yüksek kanka eğer alamazsan kanka cezan ne biliyor musun?
Tamam, 5 kill. Çok kolay. 5 kill alıyorum hemen.
En yüksek karakterini tek hesaplaşmada 10. olacağım. 5 kere.
O zaman eksi 5 gelir.
Evet hadi bakalım.
Kanka senin Discord'unda bayağı küçük sesler geliyor ha.
Kanka ben çevirim içemeyim bir baksana. Şu an ben bir oyuna odak.
Orada 2 killim var. Orada 2 kill. Orada 2 kill. Kill kill kill.
Kanka rahatsız değil mi?
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Oha.
Başlayalım. Öldüm kanka. Görev sayılıyor mu?
Evet, hay ne?
Görev sayılmıyor kanka, ben ölmüşüm. Kanka sen kaç kilo aldın? Bir al.
2.
Bir al sen.
Bilmem ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Tek hesaplaşma geri 5 kere 10. ol. Bize temizdir.
5 kere 10. Oha.
Evet. İşte bu. Bunu birçok ben sana oynadım. Tamam hadi azaltıyorum. 3.
Olursa ölümümüzü göreyim.
5 olsaydı kafam çarptı.
Adam var mı? Adam var mı? Ha, adam git beni öldür. Hadi.
Bakalım 10. olabilecek misin? Tam 10.
Bir kere 10.
oldun.
oldum. 5 geldi, eksi 5.
Evet.
Tekrar. Ya o.
Kanka ilk tamam hadi iki kere daha yap.
İki kere daha birinci, iki sıfırıncı olayım.
Bu bir. Diğeri de iki olsun.
Şöyle gel. Öldür beni.
Toplam 3 maç oluyor. Ama 10. olman lazım kanka, hadi yap şunu. Sakın öldürme kimseyi. İşte bu, yes. Kanka son el.
Hay. En azından bir kere vuracağım, sonra beni öldürecekler.
Acaba olabilecek misin?
Nasıl yani?
Size bir şey. Kolyeden ne kazanırsam size bir...
Kanka bu son maçın. Eğer yapamazsan bir tane daha yani içeceğim derken eğer yapamazsan kanka ben cezanı yine veririm. Tam 10. olacağım.
Git. Kadını sen
Durun hanımefendi. Son teklifimi söylüyorum.
Öldürecek mi? Hayır. Kanka bir tane daha ceza. Kanka tamam.
Ha, bir 10. olamadım ya.
Kanka olsun.
Tamam hadi.
Kanka ceza.
Bir sürü kupa eksildi hadi.
Tamam bir tane daha aç.
Ne? Açayım.
Kanka 10. olman lazım. Hadi bir daha. Ben.
Kazancın sizin,
Sen de.
Tamam.
yarısı da
Ben bir maçta atacak.
%50.
Ama 10. ol kanka. Hadi çok kupa düşürmek istemiyorum seni. Aynen bir çok kupa. Bu son. Kanka hadi sonuncu oldu, bitirelim şunu.
Ya
Hadi abi öldürün şu adamı. Hayır onu öldürme bak.
10. oldum mu?
9. olun.
Bir şey olmaz.
Tamam hadi acıdım.
Hayır hayır hayır. Hayır lütfen bir daha olmayayım. Bir daha oynamam. Hadi hadi.
Hadi acıdım ya.
Hadi hadi.
Acıdım kanka.
Hadi gel hadi gel hadi gel.
Kanka atacağım ben sana. Bana sakın. Kanka nedir ben bir yiyeceğim ya.
Tamam hadi şimdi söyle bakalım neymiş bu.
Burada rahatsız etmeyemizi devam.
Görev.
Tamam. Sen ne al oradan, ben bir bakayım karakterlere.
Mr. P ya da Penny.
Şuradan en az kupa yapalım.
Hala.
En az kupalı karakteri
Şu anda senin
Şuradan sen 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mr. P yap.
bir haberi almak için sabırsızlanıyorlar.
Mr. P.
Biliyor musun? Şu anda barışın
Evet kanka, çünkü öyle yap.
alacak.
Mr.
Mr. Pink'e çift girelim.
Ne?
Savaş topu olsa güzel olacak da. Kanka birazcık maç kazansak.
Tamam.
Kaç maç kazanacağım? Kaç maç kazanacağım biliyor musun? Ben bir şey alayım da.
3.
Şey ile kanka 3 maç kazanayım mıyım?
He, demin bug oldu.
Eğer kanka 3 maçta da birinci olamazsak ceza yerim. Sana sor.
6 dakika olmuş video.
3 maç. Kanka ben bu sefer seni zorlamayacağım çünkü savaş topunda bir görev vermek istiyorum.
Aa, evet. O kadını
Hayır, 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 hayır ya.
Telefon için aradım Bay Diye.
Kanka şu an şaka yapmıyorum. Gerçek oynayacağım. Tamam mı?
Çiçek satın almaya
Geber geber geber.
Kanka cezası ağır olabilir yalnız.
Devam.
Kanka
Gebersene be.
beni bekle, beni bekle ya.
Ya Piper.
Hayır, hayır, hayır ya. Ya yanlışlıkla atladım.
Neden atlıyorsun?
Kanka orada sen yeşilsin zannettim.
Harika.
Of kanka bir maç kaybettim. Bir maçtan bir şey olmaz. İki maç sıkıntı olacak.
Gibi koşturacak.
Birkaç maç kazanacağız sadece.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben farklı bir karakter alayım da.
Birkaç tane maç kazanacağız.
Hadi kanka son iki maç. Bu birse diğeri de bir.
Onu ne kadar çok
Kanka savaş topunu açana kadar durmayacağım.
bırakırsa parasını harcasın. Hem de boşu boşuna.
Kaç kaç kaç. Aldım ben onu.
En iyisi gidip ne yaptığına bakayım. Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Kanka öleceğim ben.
Kaçtım ben aşağı.
Geleyim mi kanka? Dur yanına geliyorum.
Dinleyin bayım. Burada bir kadın gördünüz mü? Sen aptal mısın abi?
Geldim.
Etrafta bir sürü kadın var.
Kanka şunu al.
Onları görmüyor musun? Hayır, onları kastetmedim. Farklı bir kadın. Kocaman küpeli.
Kanka koş.
Şurasında bir şalı vardı.
Hayır.
Değişik bir kadın.
Hayır.
Öyle birini hayır, hayır görmedim.
Öleceğim.
Hey, ne var?
Abi ya şimdi de 5.
O kadını gördün mü?
mi oldum?
Hangi kadın? Kulağına büyük küpeli var.
Kanka ben videoyu duraklatayım. Sen savaş topunu alınca geldik arkadaşlar.
Korurum seni.
Hadi bu da son görev.
Rahatsız olurmuş.
Kanka bir dakika videoyu durdursana bir dakika.
Tamam bir durdurayım. Tekrar geldik arkadaşlar. Hadi. Challenge'ı söyle. Son challenge bu.
Kanka niye son challenge? Ha, tamam mı?
Hadi hadi. Hadi.
Kanka son challenge'ımı veriyorum.
Sonraki videomda kutu açılımı videosunda bunun şeyini çıkartabiliriz arkadaşlar. Bu hesapta Piper.
Sen mi?
Bundan Frank alayım.
Frank al. Frank ile 3 ulti dolduramazsan
3 ulti.
evet kanka. Cezayı şimdi soracağım.
Kanka şimdi ben de topu atmaya çalışacağım. Bir alırsan kanka sayılmıyor. Yani kaybetmişsin. Onu başta söyleyeceğim. Tabii. Bu görev yani. Cezası da bu yani. Hadi gole koş.
Al bak, birinci ultiyi attım şuraya. Birinci ulti.
Güzel at bence. Sen daha güzel atabilirdin o ultiyi. Bu arada kanka güzel yanında arkadaşlar şey.
Bir adam daha. Hadi.
Bence mesela bizim takım arkadaşımızın sonuncu attığını bilmiyorum.
İkinci ultiyi de doldurdum.
Geldim. Koş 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 koş.
İkinci ultiyi de şuraya attım. Son bir ulti kaldı.
Sakın sakın. Güzel.
Ultiyi de doldurdum. Al hatta attım. Al 3 ulti.
Bir de kanka şey birinci olmam lazım.
Ha, bir de birinci olacağım.
Evet kanka birinci oldum.
Bu şu an mı var?
Ya. Diyorum. Diyenler vardır ya, ben de öyle.
Devam ediyor.
Hayır. Sakın sakın sakın.
Ha! Ha! Gol! Gol oldu. Tamam, bu videonun da burada sonuna gerek mi? Evet, geliyoruz.
Kanka bir şey diyeceğim ama birinci de oldu hemen. Ama bize mi?
Bir şey olmaz hadi. Son challenge'ı da başaramadık arkadaşlar. Üzgünüm. Şimdi izlediğiniz için teşekkürler.
Kanka
Bay bay.
Hayır. Like at.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Kanka video like atıp kanalıma beni açarsanız benim aşağıda kanalım var. Ona beni açarsanız bir like atarsınız. Çok önemli mutlu. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.